Değerli arkadaşlar merhabalar. Sayı problemlerinin on dördüncü dersindeyiz. Rutin olmayan sayı problemlerini çözdüğümüz bu son dersimizle beraber sayı problemlerini bitiriyoruz. Sayı problemlerini neden bu kadar önemsediğimizi, sayı problemlerine neden bu kadar çok ders ayırdığımızı merak eden öğrencilerimiz sayı problemleri neden önemli dersimizi bir kez daha izleyebilirler. Arkadaşlar bu dersimizle beraber on dört derste toplam seksen soru çözmüş ve ben bu seksen soruyu tek bir P D F olarak açıklama kısmına ekledim. Ben şuna inanıyorum. Bu seksen soruyu baştan aşağıya ilk sorusundan son sorusuna kadar tek tek bir daha çözen öğrencinin problemlere bakışı değişecektir. Bundan sonraki problemlerde de zorlanmayacaktır. O yüzden lütfen bu seksen soruyu baştan aşağı bir kez daha çözmenizi rica ediyorum. Gelelim bugünkü dersimizde ne yapacağımıza. Arkadaşlar bugün rutin olmayan problemler çözeceğiz. Fakat biz rutin olmayan problemleri iki kısma ayırıyoruz. Birincisi rutin olmayan sayı problemleri, ikincisi sayısal yetenek problemleri. Sayısal yetenek problemlerini ben size ayrı bir seri olarak anlatacağım. Hangi sorulardan bahsediyorum? iki bin on sekizde çıkan T Y T sorusu gibi, bakın sağ tarafta iki bin on dokuz M S Ü'de çıkan soru gibi, yani şekil yeteneğine dair olan sorulara ayrı bir ders ayıracağım zaten. Fakat bugün istedik ki herhangi bir kalıba sığdıramadığımız, yani rutin olmayan sayı problemlerini çözelim. Dilerseniz şimdi ilk örneğimizle başlayalım. İlk örneğimizin benzeri iki bin yirmi yılında çıkmış. Fakat gördüğünüz gibi sorunun tamamı ekrana sığmadı. İlk önce bunu bir görmenizi istedim. Ben şimdi daha rahat okunması için iki parça halinde ekrana getireceğim. Önce bir okuyalım sorumuzu. Bir bilgisayarın ses seviyesini ayarlamaya yarayan yüz eşit birimden oluşan ve alt kısmında hoparlör simgesi bulunan uygulamanın görünümü aşağıda verilmiştir. Bilgisayarın ses seviyesi en az bir, en fazla otuz birim olarak ayarlandığında simgenin görünümü şu şekilde. En az otuz bir, en fazla altmış beş birim olarak ayarlandığında simgenin görünümü bu şekilde. En az altmış altı, en fazla yüz birim olarak ayarlandığında da simgenin görünümü şeklinde olmaktadır. Başlangıçta belirli bir ses seviyesinde bulunan bu bilgisayarda ses seviyesi on yedi birim artırılırsa simgenin görünümü bu şekilde. Başlangıçtaki ses seviyesi yirmi bir birim azaltılırsa simgenin görünümü şeklinde oluyor. Buna göre başlangıçtaki ses seviyesinin birim türünden alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Arkadaşlar soruyu okumak bile bir maharet. Ben birçok öğrencinin bu soruyu daha kitapçıkta gördüğü an geçtiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü bir kere zaten uzun soru, zor soru anlayışı var. Halbuki birazdan çözümüne o kadar çok şaşıracaksınız ki bir kez daha uzun soru, zor soru ön yargısını yıkmış olacağız. Hemen başlayalım isterseniz. İlk önce neye x diyeceğimizi düşünelim.
Başlangıçta belirli bir ses seviyesinde bulunan demiş. Fakat bize hangi ses seviyesinde bulunduğunu söylememiş. Dolayısıyla biz başlangıçtaki belirli ses seviyesine X olsun diyelim. Peki ne yapılıyormuş? Bu bilgisayarda ses seviyesi on yedi birim arttırılırsa, arkadaşlar bakın X'i on yedi birim arttırıyorum. Yani o zaman X artı on yedi oluyor. O zaman simge şu üç çizgili olan simgeye geliyormuş. E bakıyorum ne zaman o üç simge oluyordu? En az altmış altı, en fazla da yüz birim olursa. Demek ki bizim ses seviyemiz on yedi birim arttırılınca altmış altı veya altmış altıdan büyük, yüz veya yüzden de küçük olacakmış. Şimdi ötekini yapalım. Başlangıçtaki ses seviyesi yirmi bir birim azaltılırsa, yani X'ti bizim seviyemiz, bu sefer yirmi bir birim azalttık. O zaman ne oluyormuş? Simgenin görünümü şu tek çizgi olan, yani en az bir, en fazla otuz oluyormuş. O zaman ses seviyemiz bir ile otuz arasında olacaktır. Hemen şu x'in yanındaki sayıları sağa sola atalım. Artı on yediyi sola attığımızda eksi on yedi olacak. Demek ki kırk dokuz küçük eşit, x küçük eşit. Artı on yediyi sağ tarafa attığımda da seksen üç olacak. Hemen eksi yirmi biri de sağa sola atalım. Eksi yirmi biri sola attığımda artı yirmi bir olacak. Yani yirmi iki ile eksi yirmi biri sağa atınca artı elli bir olacak. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, x yukarıda kırk dokuz ile seksen üç arasında, aynı x aşağıda yirmi iki ile elli bir arasında. Aynı x olduğundan dolayı bu iki aralığın ortak bölgesini almalıyım. Yani kesişimini almalıyım. Dolayısıyla bu iki aralığın kesişimi, hatırlayın basit eşitsizlikler konusundan, küçük taraftan büyüğü alacağım, büyük taraftan da küçüğü alacağım. kırk dokuz ile elli bir arasında olacak. Bu aradaki değerler de kırk dokuz, elli ve elli bir olur tam sayı olarak. Bunların da toplamını sorduğu için cevabımız yüz elli olacaktır. Şimdi çözümü bir incelemenizi istiyorum. Bakın böyle bir sorudan nasıl bir çözüm çıktı. Bir kere bunun bir eşitsizlik problemi olduğunu haykıralım. Yani demek ki her zaman denklem kurma problemleri çıkmıyor. Eşitsizlik kurma problemleri de çıkıyor. Daha önce de söylemiştik. Bakın basit eşitsizlikler en az denklemler kadar önemlidir. O yüzden lütfen iki aralığın nasıl kesiştirildiğini bir kez daha öğrenmiş olun. Kolay mıydı, zor muydu? Onun da cevabını size bırakıyorum. İkinci sorumuzun benzeri iki bin on dokuz yılında çıkmış. Önce bir okuyalım. Bir asansör içinde yer alan kişilerin ağırlıkları toplamı yük taşıma kapasitesini geçerse uyarı vermektedir. Boş olan bu asansöre ağırlıkları yirmi beş, kırk, kırk beş, altmış ve altmış iki kilogram olan beş kişiden hangi dördü binerse binsin asansörün uyarı verdiği, hangi üçü binerse binsin asansörün uyarı vermediği görülmüştür. Buna göre bu asansörün kilogram türünden tam sayı olan yük taşıma kapasitesinin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Hemen dikkat çeken yerleri işaretleyelim. İlk önce asansörümüzün bir yük taşıma kapasitesi varmış. Asansöre beş kişi biniyormuş. Sonra hangi dördü binerse binsin deniyor. Asansör uyarı veriyormuş. Benzer şekilde bir de hangi üçü binerse binsin asansör uyarı vermiyormuş.
Şimdi bunlardan ne anlayacağız ona bakalım. İlk önce yük taşıma kapasitesini vermediğine göre yük taşıma kapasitesi x kilogram olsun diye başlayalım. Şimdi düşünelim. Hangi dördü binerse binsin asansör uyarı veriyormuş. Arkadaşlar en hafif dört kişiyi düşünsek, ağırlıklarını toplasak. Bu dört kişi de eğer asansör uyarı verirse daha ağır olanlar da hayli hayli uyarı verecektir. Demek ki en hafif dört kişinin ağırlıkları toplamı asansörümüzün yük taşıma kapasitesinden büyükmüş. Dolayısıyla en hafif dört kişiyi seçelim. yirmi beş, kırk, kırk beş ve altmış. Hemen bunları toplayalım. Bunların toplamı kaç yapar? yetmiş, yüz daha yüz yetmiş. Demek ki asansörümüzün taşıma kapasitesi demek ki yüz yetmiş kapasitemizden büyük bir sayıymış. Başka bir deyişle x yüz yetmişten küçükmüş. Şimdi de diğer durumu düşünelim. Hangi üçü binerse binsin asansör uyarı vermiyormuş. O zaman en ağır üç kişiyi seçelim. En ağır üç kişi de eğer asansör uyarı vermiyorsa diğer hafiflerde hiç vermeyecektir. Bu ne demek? En ağır üç kişinin ağırlıkları toplamı demek ki asansörün yük taşıma kapasitesinden küçük bir sayıymış ki uyarı vermiyormuş. Hemen en ağır kişileri yazalım şuraya. kırk beş, altmış ve altmış iki. Bunları da toplayalım. Bunların toplamı kaç yapar? yüz beş, yüz altmış yedi yapar. Demek ki asansörün yük taşıma kapasitesi yüz altmış yediden büyük bir sayıymış. Şimdi ikisini beraber yazalım. X öyle bir sayıymış ki yüz altmış yediden büyükmüş, yüz yetmişten küçükmüş. X'imiz de kilogram türünden tam sayıydı. Demek ki bu arada yüz altmış sekiz ve yüz altmış dokuz olabilir. Bunların da toplamı üç yüz otuz yedi yapacaktır. Geldik üçüncü örneğimize. iki bin yirmi M S Ü sınavında çıkmış bir sorunun benzeri. Hemen bir okuyalım. Aşağıdaki tabloda A, B, C ve D kitaplarından bazılarının internet satış fiyatları verilmiştir. Bu kitaplardan farklı üç tanesini sipariş eden Kemal, sipariş tutarı elli T L'den fazla olduğu için kargo ücreti ödememiştir. Kemal'in sipariş tutarı doksan liradan az olduğuna göre D kitabının fiyatının T L türünden alabileceği değerleri ifade eden en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen dikkat çeken yerlere bir bakalım. üç tane kitap alacağız. üç kitabın toplam tutarı elli T L'yi geçecek fakat doksan T L'den de az olacak. Acaba bu üç kitaptan D kitabını almak şart mı? İlk önce onunla başlayalım. Arkadaşlar A, B ve C kitaplarının üçünün toplamı kırk yedi yaptığına göre Kemal'in de sipariş tutarı elli T L'yi geçiyordu. Demek ki alacağı üç kitabın içinde mutlaka D kitabı olacak. İlk önce onu söyleyelim. Sonra D kitabının fiyatını bir kere en az bulalım, bir kere de en çok bulalım. Peki D kitabının fiyatının en az olması ne demek? O zaman diğer iki kitabın fiyatını en çok olanlardan seçeceğiz. Yani B ve C'yi seçeceğiz demektir. B kitabı on dört, C kitabı da yirmi, D kitabının fiyatını bilmiyorum. X diyelim ona. Demek ki bu üçünün toplamı elliden fazla, doksandan da azmış. Hemen düzenleyelim eşitsizliğimizi. Ortası otuz dört artı x oldu. otuz dördü sağa sola eksi olarak atalım.
Demek ki X sayısı on altı ile elli altı arasında olmalıymış. Bu D kitabının fiyatının en az olması için. Şimdi de D kitabının fiyatının en çok olması için ne yapacağımızı düşünelim. Ne zaman D kitabının fiyatı en çok olur? Diğer iki kitabı fiyatı az olanlardan seçersek. Yani o zaman A ve B kitaplarını seçeceğiz. on üç T L'yi seçtim, on dört T L'yi seçtim. Artı D kitabı da var. Yine sipariş tutarım elli ile doksan arasında. Hemen yine eşitsizliğimi düzenliyorum. Ortası bu sefer yirmi yedi artı x oldu. yirmi yediyi de sağa sola atalım. yirmi üç küçük, x küçük, altmış üç olacaktır. Şimdi az önceki gibi yapacağız. X'i bir kere on altı ile elli altı arasında bulduk. Bir kere de yirmi üç ile altmış üç arasında bulduk. Bu iki eşitsizliğin ortak değerlerini bulmalıyım. Nasıl buluyorduk? Küçüklerin büyüğünü alacağım. Büyüklerin de küçüğünü alacağım. Dolayısıyla yirmi üç ile elli altı açık aralığında olacakmış. Bu da şıklarda açık parantezle yirmi üç virgül elli altı şeklinde olacaktır. Dördüncü örneğimizin bir benzeri iki bin on sekiz yılında çıkmış. Önce bir okuyalım sorumuzu. Bir açılışa katılan otuz davetlinin her biri için mandalina suyu, nar suyu, portakal suyunun her birinden birer bardak hazırlanmış ve davetlilere ikram edilmiştir. İkram edilen bu içecekler ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Tüm davetliler en az bir içecek almıştır. Aynı içecekten birden fazla bardak alan davetli bulunmamaktadır. Yalnız iki çeşit içecek alan davetli bulunmamaktadır. Açılış sonunda yedi bardak mandalina suyu, sekiz bardak nar suyu ve dokuz bardak portakal suyunun alınmadığı belirlenmiştir. Buna göre bu açılışta üç çeşit içecek alan davetli sayısı kaç? Arkadaşlar sayı problemlerini bitiriyoruz. Fakat şunu fark etmişsinizdir. Uzun cümleli sorular genelde daha kolay oluyor. Bakın bu dersin ilk sorusunda gördük. Ekrana bile sığmayan bir sorunun çözümü nasıl çıktı? Burada da şimdi göreceksiniz. Okuduğunuzda biraz karışık. Aynı kelimeler sürekli tekrar ediyor. Fakat şimdi çözümün çözümünü görünce siz de ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi soruyu anlamak için önemli yerlerin üzerinden bir daha geçelim. otuz tane davetlimiz var. Her biri için üç çeşit meyve suyundan birer bardak hazırlanmış. Aynı içecekten birden fazla alan yok. Bir de yalnız iki çeşit içecek alan davetli yok. Bir de ne vermiş? Açılış sonunda alınmayan bardak sayılarını vermiş. Şimdi başlayalım. otuz tane davetlinin her biri için birer bardak mandalina, nar ve portakal suyu hazırlanıyorsa o zaman otuz çarpı üç doksan bardak meyve suyu hazırlanmış. Hemen alt tarafa geçiyorum. yedi, sekiz ve dokuzu topluyorum. Kaç yapıyor? yirmi dört yapıyor. yirmi dört tane bardak alınmamış gözüküyor. Ortadaki cümlelerden de ne Herkes en az bir içecek almış. İki içecek alanda bulunmadığına göre demek ki bu davetliler ya bir çeşit almışlar ya da üç çeşit almışlar. Bize üç çeşit alanları sorduğuna göre demek ki x kişi üç çeşit almış olsun. Geriye kalan otuz eksi x kişi de bir çeşit alacaktır. Şimdi de denklemimizi kuralım. otuz eksi x kişi birer bardak meyve suyu aldığına göre otuz eksi x ile biri çarparsam toplam meyve suyunu bulmuş olurum. X kişi de üç çeşit aldığına göre artı üç x daha ekledim. Bu bize toplam alınan bardak sayısını verecektir. Toplam alınan bardak sayısı da doksan tane hazırlandı. yirmi dört tanesi alınmamıştı. Demek ki doksan eksi yirmi dört yazacağım. otuz eksi x artı üç x eşittir altmış altı. Buradan iki x eşittir otuzu karşıya atıyorum otuz altı. X eşittir on sekiz çıkacak. Bize de neyi soruyordu? üç çeşit içecek alan davetli sayısını. Ben de ona x dedim zaten. Cevabımız on sekiz olacaktır. Şimdi arkadaşlar fark ettiyseniz denklem kısmına bir bakın şöyle. Her zamanki klasik denklemimizi kurduk aslında. X dedik, otuz eksi x dedik. Belki ilk dersimizden beri neredeyse bunu öğretiyoruz. Siz siz olun, lütfen soruların tipinden, görüntüsünden, uzunluğundan korkup sorulardan kaçmayın. Beşinci örneğimizin bir benzeri iki bin on dokuz yılında çıkmış. Önce bir okuyalım. İki katlı bir otoparkın girişinde bulunan tarih, saat ve her kattaki boş olan park yeri sayısını gösteren tabelanın farklı saatlere ait görünümü aşağıda verilmiş. Bu otoparka giriş yapan araçların tamamının park ettiği ve verilen bu iki saat arasında otoparka giriş yapan araç sayısı ile otoparktan çıkış yapan araç sayısının toplamının elli bir olduğu bilinmektedir. Buna göre verilen bu iki saat arasında otoparka giriş yapan araç sayısı kaçtır? Zannediyorum bu soruyla beraber bugünkü dersimizin başlığını daha iyi anlar olduk. Rutin olmayan sayı problemleri. Yani herhangi bir kalıba sığmıyor. Her sorusu ayrı ayrı çeşit ama içlerinden hep bildiğimiz denklemler çıkıyor. Bu sefer de bir otoparkın girişindeki tabeladan bir matematik sorusu yapılmış. Hemen tabelaları anlamaya çalışalım. Saat on beşte iki katta toplam otuz beş boş yer varken iki saat sonra saat on yedide toplam on dört boş yer kalmış. Şimdilik tabeladan bunu anladım. Bir bilgi daha vardı. O da neydi? Bu iki saat arasında otoparka giriş yapan araç sayısı ile çıkış yapan araç sayısının toplamı elli bir. Hemen sağ tarafa yazalım. Giriş yapan x tane araç olsun. Çıkış yapan o zaman elli bir eksi x tane araç yapar. Şimdi denklemi kuralım. Şimdi arkadaşlar ilk durumda otuz beş boş yer varken ikinci durumda on dört boş yer olduğuna göre buradan şu yorumu yapıyoruz. Diyoruz ki giriş yapan araç sayısı çıkış yapan araç sayısı arasındaki fark yirmi birmiş. O zaman x'ten elli bir eksi x'i çıkarttığımda sonuç yirmi bir olacakmış. Hemen eksiyi içeriye dağıtıyorum. iki x eşittir eksi elli biri karşıya atıyorum. X eşittir otuz altı. Bana neyi soruyordu? Giriş yapan araç sayısı kaçtı? Ben de zaten ona x demiştim. Demek ki cevabımız otuz altı olacaktı.
Burada zor olan herhalde şu yirmi birin neyi verdiğini yorumlamak. O yüzden orayı bir daha söyleyeyim. otuz beş boş yer varken on dört boş yer olması giriş yapan araçların daha çok olduğunu gösterir ve bu aradaki fark bize giriş yapan araç sayısıyla çıkış yapan araç sayısı arasındaki farkı verecektir. Sıra geldi altıncı örneğimize. Yine bir benzeri iki bin yirmi yılında çıkmış. Önce bir okuyalım. Üç kardeşin fotoğraflarının bulunduğu bir albümde yüz yirmi fotoğraf vardır. Bu albümdeki her bir fotoğrafta ya üç kardeşten ikisi ya da üçü birlikte bulunmaktadır. Bu fotoğraflarda her bir kardeşin bulunduğu toplam fotoğraf sayısı birbirine eşit ve doksandır. Buna göre bu albümde kardeşlerin üçünün birlikte bulunduğu fotoğraf sayısı kaçtır? Hemen dikkat çeken yerleri işaretleyelim. üç kardeş var. Albümde yüz yirmi fotoğraf var. Can alıcı cümle şu. Her bir fotoğrafta ya üç kardeşten ikisi ya da üçü birlikte bulunuyor. Her bir kardeşin de fotoğraf sayısı birbirine eşit. Hemen o zaman denklemimize başlayalım. Hemen şöyle sağ tarafa yazdım. İkisi birlikte olan fotoğraflar, üçü birlikte olan fotoğraflar. Üçü birlikte olan x tane fotoğraf olsun. İkisi birlikte olana yüz yirmiden geriye kalan anlamında yüz yirmi eksi x tane dedim. Sonra ne yapalım? Madem x tane fotoğrafta üçü birlikte bulunuyorsa üç ile x'i çarparsam bu bana toplam kişi sayısını verir. yüz yirmi eksi x'i de iki ile çarparsam bu da iki kişilik fotoğraflardaki toplam kişi sayısını verir. Şimdi bunların ikisini toplasam bu toplam kişi sayısı. üç kardeş vardı ve her birinin bulunduğu toplam fotoğraf sayısı birbirine eşitti. Demek ki toplam kişi sayısını üçe böldüğümde sonucu doksana eşitleyebileceğim. Hemen denklemimizi de çözelim. yüz yirmi eksi x üç x. Şu bölü üçü karşıya atıyorum çarpı üç olarak. ikiyi içeriye dağıtıyorum. iki yüz kırk eksi iki x artı üç x eşittir iki yüz yetmiş. X eşittir iki yüz kırkı da karşıya attım otuz. Bana neyi sormuştu? Üçünün birlikte bulunduğu. Ben de ona x demiştim zaten. Demek ki cevabımız otuz olacaktır. Yedinci örneğimizin bir benzeri iki bin on dokuz yılında çıkmış. Okumadan önce şöyle bir tipine bakalım sorunun. Şöyle bir görüntüsüne bakın, uzunluğuna. Ne mutlu ki bize, biz artık soruların görüntüsünden dolayı soru hakkında yorum yapmıyoruz. Hadi bir okuyalım. Bir gölün kıyısında A, B, C ve D iskeleleri bulunmaktadır. Aşağıdaki şekilde bu iskelelerde bekleyen yolcu sayıları ve gitmek istedikleri iskeleler gösterilmiştir. Örneğin C iskelesinde bekleyen yolculardan on biri A iskelesine, sekizi D iskelesine gitmek istemektedir. Başlangıçta hiç yolcusu bulunmayan bir tekne A iskelesinden bütün yolcuları aldıktan sonra sırasıyla B, C, D ve A iskelelerine birer sefer yaparak yolculuğunu tamamlamaktadır. Bu tekne uğradığı her iskelede bütün yolcuları alarak gitmek istedikleri iskelelerde indirmektedir. Buna göre bu teknenin her bir seferde taşıdığı yolcu sayılarının toplamı kaç? Önce bir soruyu anlayalım. Her iskelenin yanında yazan sayılar neyi gösteriyormuş bakalım. Örneğin demişti, C iskelesinde bekleyen yolculardan on biri A iskelesine, sekizi D iskelesine gitmek istemektedir. Demek sarı kutularda yazan sayılar bunu anlatıyormuş. O zaman hemen başlayalım. Teknemiz önce A'dan B'ye hareket etsin bakalım. A iskelesinde bulunan toplam otuz yolcuyla hareketine başlıyor. O zaman A'dan B'ye yaptığı seferde otuz kişi taşıdı. B iskelesine geldiğinde İlk önce B iskelesinde inecek yolcuları bir indirelim. Yani otuz kişiyle geldik. on dört kişi B iskelesinde inmek istiyordu. on dört kişiyi indirdik. Artı. Şimdi B iskelesinde bulunan kişileri teknemize alıyoruz. sekiz, yedi daha on beş, yani yirmi dört kişi. yirmi dört kişiyi de teknemize aldık. kırk kişiyle B'den C'ye hareket ettik. Şimdi C'den D'ye hareket ederken önce C iskelesinde inecekleri bir indirelim. C iskelesinde toplam on artı yedi, on yedi kişi inecekmiş. Demek ki kırk kişiden önce bir on yedi kişiyi indirelim. Artı C iskelesinde bizi bekleyen on dokuz kişi var. on dokuz kişiyi de ekleyelim teknemize. Bu da kırk iki yapar. Demek ki C'den D'ye hareket ederken kırk iki kişiyle hareket etti. Şimdi de D'den A'ya hareket ederken kırk iki kişiyle geldik. Önce bir D iskelesinde inecekleri indirelim. altı kişi, dokuz kişi ve sekiz kişi. Toplamda yirmi üç kişi D iskelesinde inecek. yirmi üç eksilttim. Artı D iskelesinden sadece on üç kişi var. A iskelesine gitmek için artı on üç de yazdım. Bu da otuz iki yapar. Yani D'den de A'ya otuz iki kişiyle. O zaman A'dan B'ye otuz, B'den C'ye kırk, C'den D'ye kırk iki, D'den de A'ya otuz iki kişiyle sefer yaptı. Bunların da toplamı yüz kırk dört yapacaktır. Arkadaşlar çözüme bir daha baktığınızda sadece dört işlem yaptığımızı görüyoruz. Demek ki arkadaşlar bir kez daha haykırıyorum. Uzun soru zor soru demek değildir. Geldik dersimizin final sorusuna, yani sekizinci örneğimize. iki bin yirmi yılında çıkmış çok çok güzel bir soru. Önce bir okuyalım. A, B ve C ilçeleri ile bu ilçeler arasındaki karayolları aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Bu yollar üzerinde bulunan D ve E noktalarının bazı ilçelere olan karayolu uzaklıkları şekildeki tabelalarda verilmiştir. Buna göre C ilçesinin B ilçesine olan karayolu uzaklığı ile A ilçesine olan karayolu uzaklığı arasındaki fark kaç kilometredir demiş. Arkadaşlar bu sorunun iki farklı yolu var. Birincisi şu harfleri vererek çözülen bir yol. Bu yöntemi size bırakıyorum. Ben şimdi pratik yolunu anlatacağım. Hemen bu harfleri siliyorum. Önce şu kavşağa bir isim verelim. Buraya F noktası diyelim ve şimdi başlayalım. D noktasındaki tabelaya bakıyorum. C'ye uzaklık kırk iki yazıyor. Yani bu şu demek, şu mavi yolun uzunluğu kırk ikiymiş. Peki E noktasındaki tabelada da C'ye uzaklık altmış dokuz yazdığına göre bu mavi yolun da uzaklığı altmış dokuzmuş. Peki iki yol F'de birleştiğine göre Bu aradaki farktan ne yorum yapabilirim? Demek ki D ile F arasındaki uzaklığa X dersem altmış dokuzdan kırk ikiyi çıkartalım. X artı yirmi yedi bana E ile F arasındaki uzaklığı verecektir. İsterseniz burası şimdi çok karışmasın. Hemen yan tarafa şekli bir daha alalım. Benzer şekilde bir daha yapalım. Yine şu araya F diyelim. B, D noktasından B'ye olan uzaklık. Şimdi D noktasından B'ye hareket ediyorum. Yani şu pembe yol doksan altıymış. Bu sefer farklı renkle gösterelim. E noktasından A'ya kadar, yani şu mavi yolda toplam yüz dokuzmuş. Mavi yol daha uzun, dikkat edin. Bu aradaki fark bize neyi verecek? D ile E arasında ortak bölge olduğu için demek ki E ile B arasına Y birim uzunluk dersem A ile D arasına yüz dokuzdan doksan altıyı çıkartalım. Y artı on üç birim diyebiliriz. Hemen bunu ilk şekle yerleştirelim. Y'ye Y artı on üç. Şimdi neyi sorduğuna da bakalım. C'nin B'ye olan uzaklığı ile. Şimdi C'nin B'ye olan uzaklığını yazıyorum. Takip edin. C F uzunluğu artı X artı yirmi yedi artı Y. A'ya olan uzaklığı arasındaki fark. Şimdi de A'ya olan uzaklığını yazıyorum. C noktasından A'ya olan uzaklık C F yolunu yine geleceğiz. Artı X geleceğiz. Artı Y artı on üç gelecek. Bu arasındaki farkı soruyor. E çıkarttığımda C F'ler gitti, X'ler gitti, Y'ler de gitti. yirmi yediden de on üçü çıkartırsam on dört olacaktır. Arkadaşlar bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi davranın.